Diyelim. Şimdi koalisyona döneyim Yusuf.
Evet.
Herhalde koalisyon hükümeti kaçınılmaz bir durum. Neden illa koalisyon olmak durumunda? Biliyorsun Türkiye'de koalisyon hiç istenmeyen bir şey. Ama Hollanda kültüründe koalisyon o kadar da negatif algılanmıyor. Birazcık hem o siyasi yelpazeyi bize birazcık senin içinde yaşadığın ülkenin, toplumunun kültür nüvelerini de paylaşarak aktarırsan çok sevinirim.
Koalisyon kaçınılmaz çünkü 150 üyeli parlamento için 27 civarında parti seçime giriyor. Seçim barajı olmadığı için insanlar kendi listelerini çıkarıp, kendi gruplarını oluşturup seçime katılabiliyorlar. Dolayısıyla çok fazla, çok sesli bir seçim olduğu için meclis salt çoğunluğu oluşturan 76 milletvekiline ulaşmak çok da mümkün olmuyor partiler açısından. O yüzden de bu seçimlerden yine koalisyon seçeneği çıktı. En az 4 partili bir koalisyon seçeneği üzerinde duruluyor şu anda. Bütün hesaplamalar o yönde. Çünkü Wilders'la artık bütün siyasi partiler hemen hemen hükümet ortaklığı yapmayacaklarını açıkladılar. Dolayısıyla o seçenek gündemden çıktı. Onun dışındaki partiler şu anda seçimleri birincilikle bitiren Demokratlar 66 Partisi'nin lideri Rob Jetten'e kral tarafından hükümeti kurma görevinin verilmesi bekleniyor. Kesin sonuçların açıklanmasından sonra ve D66 lideri koalisyon arayışlarına başlayacak. En uygun seçenekler şu anda Liberal Sosyal Demokratlar, Sosyal Demokrat D66 ile birlikte Merkez Sosyal Demokrat Yeşil Sol İttifakı, yine Merkez Sağ Hristiyan Demokrat Parti ve daha önceki dönemde yıllarca Hollanda yönetmiş olan Sağ Liberal Özgürlük ve Demokrasi için Halk Partisi, Dilan Yeşilgöz'ün lideri olduğu parti. Bu dörtlü koalisyon en önemli seçenek olarak duruyor ama Dilan Yeşilgöz seçim öncesi Yeşil Sol İşçi Partisi ittifakıyla hükümet kurmayacağını açıkladı. Çünkü özellikle Filistin sorunu konusunda aralarında çok ciddi bir bakış açısı var. Dilan Yeşilgöz açık bir şekilde doğrudan İsrail'i destekliyor. Filistin sorunun çözümüne karşı çıkan Netanyahu'yla aynı eşdeğerde Filistin sorununa bakan bir lider. İşçi Partisi Yeşil Sol İttifakı ise tam tersi Filistin'i destekliyor. Filistin'de bir soykırım uygulandığını dile getiriyor. Hatta geçtiğimiz günlerde Amsterdam'da 250 bin kişinin katıldığı büyük bir protesto gösterisine öncülük etmiş bir parti. Dolayısıyla aralarında bu konuda ciddi bir görüş ayrılığı var.